Selamünaleyküm. Bugün 17 Ramazan. Fua bölgesindeyiz. İdlib'e bağlı Fua bölgesindeyiz. GİMDES'in organize ettiği 300 kişilik iftarı düzenliyoruz. Bunda emeği geçen Kaanlar Vakfı'na ve diğer GİMDES gönüllülerine teşekkür ediyoruz. Rabbim onlardan razı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Azimle, inançla işte dimdik ayağa kalktık. Ayaktayız, yürüyoruz.
Selamünaleyküm. 17 Ramazan'da düzenlediğimiz Fua'da, İdlib'e bağlı Fua'da iftarda bacılarımız, şehit hanımları çocuklarına iftar yapamıyorlar bizim yanımızda. Onları evlerine gönderdik. İftarlarını yapacağız. Başta Hüseyin hocamızdan, Kaanlar Vakfı'ndan Rabbim razı olsun inşallah.
Yollardayız. Helal lokma, helal lokma, helal lokma, helal lokma. 2 milyar işte yeniden uyanıyoruz. Senin yolunda işte pişmanlığımızla yeniden huzurundayız.
كمان.
İşte pişmanlığımızla yeniden huzurundayız. Döküldük yollara. Helal lokma, helal lokma.
Selamünaleyküm. 17 Ramazan Dünya Helal Günü'nde GİMDES'in organize ettiği iftarı Fua'da bitiriyoruz. Rabbim başta Hüseyin hocamdan, sonra desteklerinden dolayı Kaanlar Vakfı'na ve GİMDES gönüllülerine teşekkür ediyoruz. Rabbim onları da sevindirsin inşallah. Bu yetimleri sevindirdiniz. Rabbim sizlere güzel günler göstersin. Allah razı olsun. Allah kabul etsin sizden.
GİMDES'in önderliğinde gelecek güzel günlere umutla baktık. Öze dönüş ve helali benliğimize nakşetmek için yollardayız. GİMDES'in önderliğinde gelecek yollardayız. Helal.